Herkese merhaba sevgili izleyiciler, mutlu hafta sonları. Evet, artık soru cevap e, programımızı cumartesi günlerine aldık. E, ilk sorumuzla başlayacağız ama önce e, ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Ona merhaba diyelim, başlayalım. Merhaba Bayram Bey, iyi hafta sonları.
İyi hafta sonları Ebru Hanım, merhaba.
Evet, o zaman hemen ilk izleyicimizle başlayalım. Ramazan Çam, e, Ramazan Bey diyor ki sanırım iki bin yirmi üçü kaybettik. Çünkü F E D bu, e, bu yüzde iki enflasyon hedefinde çok ciddi. Bu hedefe ulaşıncaya kadar faiz arttıracak. iki bin üçte de beklenti bu. E, ve İngiltere ile birlikte Amerika, e, Avrupa Merkez Bankası da faiz artışına devam edecek. Bu da durgunluk demek bu ülkelerde. Özellikle Avrupa'daki durgunluk bizi de etkileyecektir. Kurlarda baskı kaçınılmaz. T L'de durmanın hiçbir getirisi yok. Hele döviz kurları faiz artışlarıyla güçlenirken görüşüm bu diyor Ramazan Bey. E, aslında bir analiz yapmış.
Evet, analizi aslında doğru. Biraz tamamlamak lazım ama analizi doğru. Yani hep yayınlarda anlatıyoruz. Amerika'nın politikası belli. Çok net. Muhtemelen bir sonraki toplantıda elli baz puanlık bir artış yapacaklar ve e, faizde dört buçuğa doğru götürecekler.
Hı hı.
Tamam, bunda bir kaçarı yok. Çünkü enflasyon hedefini her ne kadar iki gösteriyorlarsa da bu enflasyonda dört dört buçuğa fixlenecek gibi duruyor. Amerika bunu aşağı çekebilmek için sekiz buçuklardan dört buçuğa çekebilmek için faiz artışlarını sürdürecek. Talep tarafında bunu sürdürecek. Biraz da içeriden para çekecek, piyasadan para çekecek. Yaklaşık önümüzdeki bir senede e, bir trilyon dolar civarında para çekmek istiyor.
Evet.
Bu çok ciddi sıkılaşma demek. Bu gelişmekte olan ülkeler için de dolara, krediye ulaşımın zorlaşması demek. Hem maliyetinin pahalanması hem de krediye ulaşmasının zorlaşması demek. Çünkü para bu sefer faizden dolayı Amerika'ya geri dönüyor. Yani evine geri dönüyor. Dünya piyasasına güzel güzel para geri dönüyor. Avrupa Birliği'nin durumu Amerika'dan daha da kritik. Neden kritik? Şundan dolayı kritik. Avrupa maalesef hem Ukrayna krizi hem de geçmişten gelen hataları dolayısıyla çok ciddi bir maliyet enflasyonu yaşıyor. Sırf talep enflasyonu yaşamıyor. Maliyet enflasyonu yaşıyor. Ve enerji krizi yaşıyor. Bir taraftan kriz, bir de enflasyon yaşadığı zaman ikisi katmerli olarak seni etkiliyor. Dolayısıyla Avrupa Birliği de faizleri şu an çok düşük. Onlar da faiz artışına başlayıp muhtemelen önümüzdeki Haziran'a kadar yüzde üçe çıkmayı hedefliyorlar. Yani Amerika'nın bir iki tık altında tutup yüzde üçe çıkmayı hedefliyorlar. Şu an Avrupa piyasaları bunu e, satın alıyor. Bunu fiyatlandırıyor.
Evet.
Dolayısıyla Avrupa'nın faizi yüksek. Dünyanın e, en çok kullanılan ikinci para birimi, rezerv para birimi. Bir numara dolar, iki numara euro. İngiltere yükseltiyor faizlerini. Dolayısıyla bu ülkelerde bir de durgunluk olacak. Çünkü faizle çıkardığınız zaman yatırımlar e, şey yapmayacak, artmayacak. Tüketim yavaşlayacak. Tüketim yavaşladığı zaman üretim de yavaşlamada, yavaşlamalar oluyor. Hem Avrupa'da hem e, Amerika Birleşik Devletleri'nde, gelişmiş ülkelerde. Bizim de ana pazarlarımız zaten buralar. Bizim de dolayısıyla ihracatımızda düşüş kaçınılmaz. En azından sabit kalacaktır. O ülkeler resesyona, durgunluğa girdiği zaman zaten senin mal satman zayıflayacak. Her ne kadar biraz daha fiyatı yükselerek mal satıyor olabilsen dahi, anlatabiliyor muyum? Şu an olabilsen dahi e, miktar olarak düşüş görmeye başlayacağız. Şimdi bu da sıkıntı. Miktar olarak düşüşünü kıyaslayın. Yani iki bin yirmi ile veya iki bin yirmi ile yirmi bir ile kıyaslamak yanlış. Çok açık. iki bin on dokuzda kıyaslayacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Onunla kıyaslamanız lazım. Yoksa işte iki bin yirmide zaten pandemiden dolayı kapadın. iki bin birin yarısına, yarısından fazlası da bu şekilde geçirdin. Sonrasında krizle zaten Eylül'den itibaren de krizle geçiriyoruz. Dolayısıyla oradaki turizm gelirleriyle veya oradaki ihracat rakamlarıyla kıyaslamak mümkün değil. Ancak gelecek sene e, iki bin on dokuz rakamlarına kıyasladığın zaman bir stabilite söz konusu veya aşağı doğru geliş söz konusu. İşte o zaman sıkıntı had safhaya çıkıyor. Çünkü bir taraftan nüfusun artıyor, ihtiyaçların artıyor, dış borçlanman artıyor, iç borçlanman artıyor. Bunlar bir taraftan bütçe basınç yapıyor, bir taraftan Türk lirasının değer kaybetmesi yönünde basınç yapıyor. Ve bu sefer enflasyonla fırlıyor. Hadi bakalım çıkışın içinden. Dolayısıyla beyefendinin yorumları doğru. Ee, bu şekilde detaylandırmış olalım. Önümüzdeki dönem Türk lirası açısından da Türkiye ekonomisi açısından gerçekten çok sıkıntı. Bir de seçimi düşün.
Evet.
Seçim için basılacak parayı düşün. Artık yani enflasyonun nereye gideceğini tahayyül bile etmek istemiyorum.
Peki, Ramazan Bey'den Salim Bey'e geçelim. Salim Esek'te der ki, Bayram Hocam, bazı sanayiciler ve ticaret erbabı işlerinin çok iyi olduğunu, çalıştıracak eleman bulamadıklarını söylüyor, anlamakta zorlanıyorum.
Şimdi iş dünyasında da bazı troller var. Ee, bazı iş adamı örgütlerindeki troller var. Bunlarla şeyi kıyaslamak lazım. O bir, iki. Ee, şimdi krediye erişenler e, doğru. Krediye erişebilenler değil. Şimdi dört beş aydır bankalara kredi kullandırmıyor. Kredi kullandıranlar nerede? Kamu bankalarına. Kamu bankalarına kimler kredi kullanıyor bakalım. Hangi sanayiciler kredi kullanmış? Hangi iş adamları kullanmış? E kaldı ki yani üç yüz, beş yüz veya bin, iki bin tane iş adamı sanayiciyle, e, sanayici görünenle, KOBİ'yle beş altı bin tüccarı baz olarak kabul etmek mümkün değil böyle kocaman bir ülkede. Anlatabiliyor muyum? Bunlar olabilir. Bunlar baz değil. Türkiye'nin genel rakamları zaten devlet de açıklıyor. Yani oradan zaten biz çıkarıyoruz. Yani doğru açıklamasa da da biz oradan zaten nereye götürdüğünü zaten çıkıyor ortaya yani. Yani güven endeksinin düşmesiydi, P M I endeksinin düşmesiydi, e, sanayicinin ihracat ikliminin, iklim, e, ikliminin bozulması, sanayi üretiminin düşmesi. Bunu açık göstergeleri zaten daha diyecek bir şey yok. Yani rakamlar neyse Türkiye'nin durumu da bu rakamlar onu gösteriyor. İhracatın düşüyor, düşüyor mu düşüyor. Üretimin yüzde altı buçuk düşmüş. Düşün. Üretimin, sanayi üretiminin yüzde altı buçuk düştüğü yerde daha ne diyeceksin? Diyecek bir şey yok. Ya çarşıya pazara gidiyorsun, fiyatlar hemen hemen günlük belirleniyor. E, burada iyi olacak bir şey yok. İstihdam düşüyor.
Reel anlamda işe giren insan sayısı azalıyor. İş bulabilen insan sayısı azalıyor. Bir de umudunu kesenler onlar tamamen devresine çıkıyor. Şimdi bu durumda hani kim benim ya işim ya mükemmel çok iyi gidiyor diyebilir? Mümkün değil.
Evet. Birkaç bin tuzu kurunun dışında diyebilecek gerçekten hiç kimse yok.
Evet. Aynen öyle.
Evet.
Aynen.
Peki Mehmet Bayraktar, Mehmet Bey der ki hocam bu durumda dolar daha da artacak mı? Bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde dolar ikiye katlarım, katlanır mı diye soruyor galiba. Bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde dolar ikiye katlanır mı?
Şimdi bizi gibi e, bizim gibi gelişmekte olan ülkelerle Türkiye ayrıştırmak lazım. Biz tam tersi hareket ediyoruz. Oralarda katlanmaz. Ama bizde katlanır. Ne zaman? İşte dediğim gibi e, dünkü yayınımızda söyledim. Eğer Türkiye elli beş altmış milyar dolar yılbaşına kadar bulamazsa, yani bir de bunu yani yılbaşına bulmasının önemi yok.
Evet.
Yılbaşından önce bulması lazım. Ödemeler dengesi, ihracat için vesaire için, dış borç ödemeleri için e, bunu bulması lazım. Bunu bulabilecek misin? Yok. O zaman doları baskılayacak dolar bulamamış olacaksın. Merkez Bankası dolar da iyice sıkacak. Bakın hiçbir oynamanın olmadığı, uluslararası dünyada oynamanın olmadığı, Merkez Bankalarından faiz artırmadığı ortamda bile Türkiye'nin döviz rezervi önceki hafta iki milyar dolar azaldı. Bu hafta oylamadan sonra çok daha büyük arttı. Mesela bir gündeki satış bize gelen verilerde bir buçuk milyar dolar. Dün değil evvelsi gün satış bir buçuk milyar dolar. Bir de dün faiz artışları geldi. E, dolar endeksi daha da yukarıya çıktı. E sen bunu neyle baskılayacaksın? Dolayısıyla ikiye katlar katlamaz bilemem. Rakam söylemek mümkün değil. Diğer gelişmekte olan ülkelerin para birimleri de değer kaybedecek ama bizimki onlardan çok daha fazla değer kaybedecek. Yani şu iki günkü, üç günkü döviz satışıyla tutulan rakama bakmayın. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bir de piyasa, piyasanın gerçekleri var. Döviz satarak piyasaya müdahale edecek döviz bulamadığın zaman ne olacak? Bunun cevabını versin birisi.
Çok net anladık. Evet.
Peki.
Peki, e, Mehmet Bey'den sonra yeniden Ramazan Bey'e geçiyoruz. Ramazan Çam, e, Powell üstüne basa basa hedeflerinin yüzde iki enflasyon olduğunu tekrarladı. Sanırım bu hedefe kadar faiz artışlarına devam edecekler. Hem de iki bin yirmi üç sonuna kadar diyor Ramazan Bey.
Doğru. iki bin yirmi üç sonundan önce, daha önce de bu hedefe ulaşabilir. Ama bir taraftan da e, işsizliğin azalmaması için, işsizlikteki e, şu an işsizlik verileri iyi gidiyordu, onun azalmaması için e, piyasadaki hareketlere çok bozmaması lazım.
Hı hı.
Orada dikkat çeken Powell'ın konuşması bir nokta vardı. Herkes ev alabilmeli, herkes eve erişebilmeli diyordu. Şimdi inşaat sektörü çok önemli bir konu. Dolayısıyla eğer herkesin ev alabileceği bir ortam oluşturmak istiyorlarsa e, mortgage faizlerinin aşağı gelmesi lazım. Mortgage faizleri altı buçuklarda. Amerikan tarihinin en yüksek rakamında şu an. Bunun aşağı gelmesi gerekiyor. O zaman parasal sıkılaşma devam edebilir mi? Faiz artışları devam edebilir mi? İşte burada tartışma var. Orada muhtemelen benim gördüğüm yılbaşına doğru belki Amerika faiz artışları, faizi dörde çekip orada tutabilir. İşte o tuttuğu noktada o zaman başka bir şeye evrilir olay. Çünkü enflasyon dörde dört buçuğa gelmeden sen faizi dörde çıkarttın ama enflasyon aşağı gelmiyorsa, orada bir direnç oluşmuş ise e, o zaman iş başka bir noktaya gider. E, Doların dışındaki emtialara da e, yoğun ciddi talep olur. Yani konut sektörüne yönelik açıklaması çok önemliydi Sayın Powell'ın.
Evet.
Dolayısıyla dolar endeksi bütün dünyada yükselecek, yükselmeye devam edecek. Ne zamana kadar? Faiz artışları durana kadar. Faiz artışları durdu veya piyasaların beklentisinin altına faiz artışları gelmeye başladı mı emtialar, altın gibi enstrümanlar yükselmeye başlar. Ama o zamana kadar e, şu an stabil görüne, e, görünüyor. Çok yükselecek gibi görünmüyor.
Peki, Çetin Altıok, faiz arttırmak enflasyonu düşürmeyecek, sadece ülke borçlarını arttırıp reel sektörü batıracak, aksine borç düşürme yoluna gidilmeli diyor. Çetin Bey böyle bir yorum yapmış.
Şimdi o da bir yorum ama şimdi bakın bazı kurallar birbirine bağlı olarak, sinsi olarak alınır. Anlatabiliyor muyum? Biz ne diyoruz? Ekonomi toparlanması için güven oluşturman lazım. Güven oluşmadan faizle oynarsan bir işe yaramaz diyoruz. Doğru mu?
Evet.
Bunu hayır, söylüyoruz. Önce güven oluşturman lazım. E sen şimdi faizi yükseltmek bir işe yaramaz ancak batıklar artırır. Zaten şu an faizler yüksek. Zaten kredi erişemiyorsun ki şu an. Zaten sıkıntı burada. Kredi erişemiyorsun. Dün ne yaptılar? Dediler ki dün e, Cuma günü akşam saatlerine geldi açıklama. Niyeyse merkez bankaları neden gecenin bir saatinde açıklama yapar, her şey kapalı onu anlamam da. Dediler ki kredinin maliyetini düşürüyoruz. Yani bankaların krediler üzerine aldığı masrafları düşürüyoruz dediler.
Perşembe günü.
Peki düşür. Perşembe günü aldılar bu kararı. Peki düşür. E düşürdün de ben kredi alamıyorum ki. Krediyi zaten vermiyorlar bana. İstediğin kadar maliyet düşür.
Evet.
E kredi alamıyorum ki ben. Banka bana kredi vermiyor. Kredi kullandırtmıyor kimseye. Yani imtina ediyor. Mesela geçen hafta bir arkadaşımız Halk Bankası'na gitti ki beş yüz bin liraydı ama biz konut kredilerini üç yüz bin liraya indirdik. Ya beş yüz bin lira zaten kredi alamıyorsun, konut alamıyorsun ki. <laughs> beş yüzden bir anlamı kalmadı. E şimdi üç yüz liraya indirmiş. Yani diyor ki vermek istemiyoruz diyor. Bu vermek istemiyoruz demek. Aynı şey ticari krediler için de geçerli. Bakıyorsun ticari kredi kullanım oranları düşmeye başladı. Bunu devletin açıkladığı rakamları. Merkez Bankası bilançosunda bunları görüyorsunuz. B D D K'da da görebilirsiniz. E şimdi ticari kredi e, kullanım oranı düşmeye başladığı zaman bir ekonomide ha, sıkıntı başladı demektir. Anlatabiliyor muyum? İnsanlar artık yatırım yapmaya da, işlerini büyütmeye de isteksiz demektir. Mesela bakıyorsunuz insanlar döviz kredilerini kapatıyor şimdi. Çünkü kurun patlayacağını hesaplıyor. Bakın Türkiye'de şu an döviz kredileri kapatılıyor. Bu niye? Türk lirası olarak kuru doları dövize çevirdiğiniz zaman kur artacağı için T L olarak borçlara katlanacak. O zaman diyor ki ben buna elimi sürmem abi diyor. Hemen olabildiğince herkes kapatmaya gidiyor. Bu e, rezervlerin düşmelerin bir sebebi de bu. Net olarak düşmelerin bir sebebi de bu. Herkes şu anda kredini kapatma yolunda. Dolayısıyla önümüzdeki günler e, hakikaten umarım bunları, bu gerçekleri görüyorlardı. Yani şunları alt alta yazıp ha bu bizi nereye götürür diye bir baksalar, hani geniş çerçeveden baksalar zaten görecekler yani artık biriminde hesap yapmasınlar. Sırf bunları görsen eldeki verileri alt alta yazıp ya bunlar bizi nereye götürür? Kur artışı ne yapar? Enflasyonu patlatır mı? Patlatır. Bu faize de basınç yapar mı? Yapar. E, döviz kredilerinin azalması ha demek ki dövize talebi artıracak.
Şimdi bütün bunları Ankara'nın hesaplaması gerekiyor. Yani bunun gibi on tane veriyi alt alta yaz. Ondan sonra ya politikayı zaten değişmen gerektiğini göreceksin orada. Ama neden yapmadıklarını da anlamıyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum hem size hem de e, sorularıyla programımıza katkı veren, ayrıca hafta sonunu ayırıp bizi izleyen izleyicilerimize, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Pazartesi günü haftanın ilk iş gününde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi hafta sonu.
İyi hafta sonları. Son cümle şunu söyleyeyim. Ee, Amerikan doları önümüzdeki günlerde daha da güçlenecek. Bu da bize daha büyük kur, artış basıncı olarak yansıyacak. Maalesef. İyi hafta sonları.